Milli Servet Rusya'ya meze oldu. yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş Murat Muratoğlu, Nefes. Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biri Anadolu Grubu. Migros, Coca-Cola, Isuzu, Kia, Honda, Togg ve en önemlisi Efes Pilsen. yirmi ülkede seksenden fazla şirket, yüze yakın üretim tesisi, altı Ar-Ge merkezi, yüz binden fazla çalışan, yaklaşık beş yüz altmış milyar liralık cirosu olan küresel bir dev. otuz Aralık iki bin yirmi dörtte Vladimir Putin bir kararname imzaladı ve Efes Anadolu Efes'in Rusya'daki bira imparatorluğuna el koydu. Lafı eğip bükmeye gerek yok. Resmen çöküldü. Peki gasp edilen varlık neydi? on bir bira fabrikası, üç malt fabrikası, bir preform tesisi. Rusya bira pazarının yüzde otuz biri. Yani tek başına bir ülke ekonomisi gibi. Değeri yaklaşık iki milyar dolar. Sahi Erdoğan bu konuda bir şey söyledi mi? Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi mi? Hayır. Ne bir kınama, ne bir diplomatik nota. Konuyu takip ediyoruz klişesi bile yok. O kadar derin bir sessizlik ki, sanki ortada hiçbir şey yaşanmamış gibi. Türkiye adına utanç verici. Bize sürekli Türkiye oyun kurucu ülke masalını anlatıyorlar ya. Hadi biraz geriye gidip hatırlayalım neler yaşadık Amerika'yla. Amerikalı bir papazı içeri atmıştık. Trump çıktı Twitter'dan Erdoğan'a seslendi. Papazı bırakın dedi. Bırakmazsak ağır yaptırımlar uygulayacağını duyurdu. Çelik ve alüminyum vergilerini ikiye katladı. Türk lirasını çökertti, piyasaları salladı. Diplomatları çekme planı yaparken papaz serbest bırakıldı. Özel uçakla memleketine postalandı. Ankara'dan çıt yok ama daha da acayibi Anadolu Efes'in tavrı. Birkaç açıklamayla konuyu geçiştirme derdinde. O açıklamaları da borsada halka açık bir şirket olduğu için mecburen yapıyor, başka hiçbir refleks göstermiyor. Oysa sessizlik çoğu zaman suçluluk gibi algılanır. Kime sorsam kesin bir iş çevirmişler ondandır diyor. Cidden milyar dolarlık kaybın karşısında neden savaşmıyorlar? Uluslararası tahkime git, dava aç, tazminat talep et, hükümete baskı yap, kamuoyunu ayağa kaldır. Ama yok, durum geçici diye geçiştiriyorlar. Geçici değil, geçmiş olsun diyelim biz ona. bir Eylül iki bin yirmi beşte resmi olarak A B InBev Efes yazan tabelayı indirilip yerine Napetik Vims'te yazıldı. Türkçesi birlikte içkiler demek. Şirketin yeni adı, yeni logosu, yeni kurumsal kimliği, yeni rengi var artık. Bu saatten sonra Efes'in Rusya'daki varlığı ifadesi sadece bir dipnotta yazılı muhasebe terimidir. Sonuç kalıcıdır ve sahada geriye hiçbir şey kalmamıştır. Efes artık deneyim kazandığı soğuk su işine girmelidir.
Yahu bir şirket haklarını benim kadar bile mi savunmaz? Bir devlet kendi şirketine bu kadar mı sahip çıkmaz? Bu korkaklık mı, çaresizlik mi, yoksa işin içinde başka bir hesap mı var karar veremedim. Milli servetimiz Rusların birlikte içkiler masasında meze oldu. Belli ki biz çözemeyeceğiz bu işi. Hazır Amerika'ya gitmişken Trump'a söylesek halleder mi? Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.